Selamlar. Gece Raw vardı. Bakalım neler olmuş.
I grit my teeth and I fought the most painful minutes
<clears throat> Becky konuşma yapıyor. SummerSlam'da kendimin kim olduğunu öğrendim dedi.
was those and believe me, they were painful.
Hatırladım dedi pardon. Man geri mi dönecek acaba?
As the realization
Sakatlıktan dönünce galiba The Man olarak mı dönecek acaba?
separated from reality.
Big Time Becks ya.
And sure, I did what I had to do.
Öyle bilmiyorum.
And not only
Yapmam gerekeni yaptım diyor. Sadece kendim için.
create the greatest women's division that we ever had.
Oo, sahip olduğumuz en iyi işte kadınlar division'ı.
That I am not by one match. No, I define the match.
Hı.
And I am not defined by any title.
Evet.
I define the title, and I will not be defined by any man.
Okey. Oba. Şu man muhabbetine geri dönüyor bak bu arada. Hayırlısı.
I define the man.
Sakat ama. Ben evet. I define a man.
And so we start a new era, and we start a new
Hadi bakalım. The Man mevzuları geri dönüyor arkadaşlar. Hayırlı olsun.
now.
Okey. Okey. Big Time Becks GG. Triple H geldi gibi karakterini değiştirdi. <laughs>
And I want to give thanks to the woman who has pushed me every single day for the last
Bakalım. Evet. Her hafta beni gerçekten...
the BES
Evet. T. Bianca'ya teşekkür etti. Okey.
B.
Okey. Bianca sayesinde hani böyle oldu falan. İşte Bianca. Ne var biliyor musun peki?
You not only define the man,
Sen sadece bir işte erkeği tanımlamadın. Define a man. Bianca çok şık geldi, bu ne?
but you are the man.
The man. <laughs> You are the man. Oo, arka alanda Becky'ye saldırıyorlar. Becky'ye saldırıyorlar arka tarafta. Bianca yardıma koşuyor. Bayley, Dakota, Sky. Vay be, yeni bir stable'ımız var arkadaşlar. Sakat zaten. Becky'nin hiçbir şey olmayacak herhalde. Oo. Oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Bu Triple Threat maçlar çok iyi değil mi ya? Harbiden bu Triple Threat maçlar bayağı iyi yani. Oo! Oy! O hareket neydi lan? <laughs> Bir dakika şurası. Beklemiyordum onu oradan. Kameranın açısı da öteki taraftaydı ya. Mustafa Ali'yi de tekrardan bir şeyler. Farkında mısınız bilmiyorum ama gerçekten Triple H geldiğinden beri bazı isimler tekrardan <coughs> Dakota Kai geldi, Io Shirai, Iyo Sky pardon. Mustafa Ali görüyorsun şu an. Al. Allah Allah. Evet. E. Mustafa Ali. Two. Olmadı, attı sonunda. Son anda attı. AJ buradan gelip kazanacak ya, belli.
Mustafa Ali'nin pes etmesi yok. No quit mi? Evet. Hadi bakalım. Heh, realize his dream. Heh. Heh. Twitter'da yazdıklarına atıfta bulunmak güzel bir şey. Bak, güreşi kazanmak önemlidir abi. Aa, çok iyi, çok iyi. Ohohoho. Tosta bak. Abi nefis olay. Nefis bitti maç. Maç nefis bitti abi. AJ yendi. Maç nefis bitti. Seth Rollins'le Montez Ford'un birebir maçını mı izliyorum ben şu an? Bu çok güzel bir şey değil mi? Bu çok yaratıcı bir şey değil mi? Allah Allah. Gayet iyi. Maçın şu anki anına kadar da bayağı keyifliydi bu arada şeyleri. Montez Ford'un böyle dalga geçmesi falan müziğiyle. Seth Rollins'in. Okey. Belki de bu Montez Ford'un yükselmesi için gerekli olan bir şey olabilir şu an, değil mi? Hadi bakalım. Oo, Montez'den gövde gösterisi. Two. Olba. Seth geliyor. Seth almışlar herhalde bu maçı ya. O kadar da yani tamam şimdi Montez okey de iyi bir güreşçi de yani birebir de Seth Rollins arar herhalde. Oo, küfür etti. PG bitti mi yoksa? Küfür var. Ama YouTube yasaklı olduğu için YouTube'da. <laughs> Do it. Montez geliyor. Montez geliyor. Oy, çok fena reverse. Çok fena reverse stomp geldi. Geçmiş olsun arkadaşlar. Vallahi Seth Rollins aldı maçı. Çok tatlı son oldu. Bu kadar. Seth Montez'i yendi. Here's your winner, Freaking Rollins. Ya bir şey diyeceğim. Hani şey mi geliyor, ben mi abartıyorum yoksa gerçekten galiba bir süredir bazı şeylere o kadar sıkılmışız ki ben inanılmaz maç kartlar görüyorum. Bu maçlar ne abi? Asuka ile Alexa Bliss. Ayda. Hayda, yeni stable herkese saldırıyor. Bütün kadınlar division'ını elden geçiriyorlar lan. Çok iyi değil mi? Asuka'ya Alexa'ya saldırıyor. Asuka ile Alexa'nın maçı bile başlı başına zaten güzel bir şeyken. Hadi bakalım. <laughs> Ağız burun girişiyorlar. Ne oluyor böyle ya? Kadınlar da böyle bir temsilci falan mı çıkaracak artık böyle üçlü falan filan. Ama ya kesin Sasha Banks, Naomi. Zaten ben şovdan önce WWE tekrardan anlaştığını duyurdum. Bu şovda gelirler mi acaba ya? Şimdi burada gelmeleri yok mu? Yok galiba. <laughs> Bu arada gelirlerse kemerleri tekrar geri verirler mi acaba ya? Ya bu arada bak işte bunlar neden iyi biliyor musunuz? Bunlar kadınlar Tag Team Division için de iyi bu arada. Kadınlar Tag Team için de iyi değil mi şimdi?
Ay bir dakika, şu an düşünüyorum da NXT'den Toxic Attraction falan da geldiğini düşünsenize. Aa, Bianca geldi. Run. EST. Tamam ya, bunlar Bianca'ya şey oldular. Bianca'ya karşı Bianca daha da güçlü gösteriliyor böyle olunca.
I don't care which one of you it is. I want a match.
Evet birinizle maç yapmak istiyorum gelsin diyor. Hangi aptal fark etmez diyor, biriniz gelin. Ciampa. O maçlara bakın ya. Uy! Ama şimdi bunu kazanan AJ ile yapacağı için kesin Ciampa kazandı. Çünkü ikisinin feud'u var ya. Ziggler'ı da isteyebilirim aslında ya. Dur bakalım. 1, 2 olmadı. 1, 2 olmadı. Ziggler de biraz United States olaylarının etrafında geziniyordu ya. Ha, bilmeyen varsa onu da söyleyeyim. AJ bir önceki Triple Threat maçı kazandığı için bu maçın kazananıyla yapacak. Onu kazanan da United States'e number one contender olacak bu arada. Olmadı. Yani şey işte kemer maçı hakkı kazanacak. Biz. Ciampa. Ayda. Aa, Chad Gable. 1, 2. Şu an buradan kim alsa ben okeyim bu arada, biliyorsunuz değil mi? <laughs> Hepsi de iyi çünkü. Yani. Hop, geçmiş olsun, bitti. Bitti. 1, 2, 3. Hadi bakalım. AJ Ciampa. Oy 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 oy. Peki bir şey diyeceğim. Üf, güzel olacaktır. Bianca ile şeyi izliyordum da yarım kaldı yine. Dur burasını koyarım belki. Bianca ile Iyo Sky'ın maçı. Oy oy oy, yine birbirlerine girişler. Asuka, Alexa. <clears throat> Bayley. Uf, şuraya bakar mısınız şu an? Ya şu an ringde Bayley, Asuka, Alexa, Bianca var. Ve kesinlikle Iyo Sky ile şeyi de Dakota Kai'yi falan da şey yapmayın. NXT'de yaptıklarını falan biliyorsunuz yani. Şu an inanılmaz bir altılı var yani ringde. Haftalık şovdayız arkadaşlar. Haftalık şov. Oğlum yemin ederim mutlu oluyorum ya. Ne bileyim böyle yıllarca WWE'nin bazı şeylerde vasatlaşması beni ne kadar üzüyordu, farkında mısınız yani? Artık kaç yıldır bir WWE izleyicisi olarak şu an bunları görmek beni mutlu ediyor yani. Harbiden kan değişimi gerekliymiş galiba, değil mi? Şuraya bakar mısınız ya? Brawl var şu an ya ringde. Görevliler falan geldi anasını satayım. Hakemler geldi. Şuraya bak be. Helal olsun. Ucundan bitiriyordu Ciampa. Hadi bakalım. United States'e kemer maçına kim hak kazanacak?
Öf öf öf. Styles Clash geliyor. Gelirse bitti. Bitti. Miz var kenarda. Allah'ım ya. Döndürdüğü an biter. Miz karışmasın. Hadi bakalım. Styles Clash. 1, 2. Ya yapma. <laughs> Ya Ciampa kazanırsa da olabilir ama ya. Miz'e bakar mısınız ya? Tamam, Miz gitti. Uf. AJ'nin kafa. Aha. Count olacak. Böyle devam ederse. Vallahi count olacak. Kesin Miz tutacak dışarıda. Kesin Miz tutacak dışarıdaki hakem görmüyorken AJ'yi. Geliyor, geliyor, vallahi tutuyor bak dedim abi. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ciampa kazanıyor. Ciampa United States'e contender oluyor. 8 9, ah geldi, sonunda geldi. Oo. Bitti. Fairy tale ending, değil mi? Bitti. Ciampa. Arkadaşlar, Ciampa. Bir şey diyeceğim, maç da güzel lan. Birden anlık şey değil mi? Kemer maçı. Dominic. It's your time to shine. Kaybetmiştiniz bu kemerleri zamanında. Geliyor. Hop. Frog Splash. 1, 2. Yine son anda, son anda Jey geldi. Ah. Frog Splash. Geçmiş olsun. Dominic bazı şeylerden kalkamaz bu arada. Rey hadi de. Dominic'in altı yırtılmış. <laughs> O detayı da gördüm. Küçük bir delik var. Yırtılmamış da. Hop. Ah. Bir dakika. Dominic fırlatacak Jimmy'yi. Frog Splash geliyor. Oradan mı? Bir dakika. Olmadı. Dropkick. 6-1'dan geliyor. Aa, Jey kalktı. Aa, Jey tag aldı. 1D. Bitti. 1, 2, 3. Usolar kazandı. Judgment Day saldırı da yanlışlıkla başlığı gördüm ya. Spoiler yedim başlıktan valla. Ama dur bakalım nasıl olmuş onu izleyelim. Nasıl olmuş onu izleyelim. Dikkatsizliğime geldi ya. Ben normalde hemen bütün videoları tak tak açıyorum yan yana. Bu sefer <laughs> nedense video kaldı mı lan acaba diye bakınca gitti, gördüm.
Judgment Day Dominik'i öldürüyor bu arada Rhea Ripley. Rhea Ripley baksana şuna. You think you know me? Let's go. <coughs> Rated R Superstar Edge. Tek başına dalıyor Damian Priest'e. Gönderdi. Yalnız you think you know me. Özlemişim Miz'i. Hadi bakalım Finn Balor. Zaten konuştu. Orada da geldi de şey. Ben o sahneyi kestim bu arada. Edge'in konuşmasını işte Judgment Day'in içinden geçeceğim falan filan muhabbetleri. İntikam yeminleri. Edge hissediyor. Sinir hastası modunu açtı. Oo! Çok değişik olmuş lan. Vallahi Damian Priest itlemiş. Rhea Ripley mi itledi? Kim itledi? Bilmiyorum kim itledi lan? Göremedim, bir an karıştı. Yanlışlıkla Dominik'e Spear yaptı. Buradan Rey ile Edge feud'u mu çıkar acaba? Şş. Böyle bir şeyden çıkmaz. Nefis Raw.